Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yayınımıza katılıp sorularını bizlerle paylaşırlarsa çok mutlu oluruz ve cevaplandırmaya da çalışırız elbette. Ee, öncelikle Galatasaray'ın akşamki maçıyla başlamak istiyorum aslında. Daha doğrusu yarınki maçıyla. Akşamda bir basına açık antrenman var ve Okan Hoca'nın basın toplantısı var. Ee, neler söylersiniz maç hakkında? Galatasaray'dan nasıl bir performans bekliyorsunuz? Hangi isimleri sahada izlememiz mümkün? Öncelikle bunların değerlendirmesini rica edeceğim sizden.
İlk maçta Galatasaray aslında bir kendine geldi. Şöyle kendine geldi. Çünkü Zalgiris ve Olimpia maçlarında biraz performansını yükselttiği zaman, vites arttırdığı zaman maçı aldı götürdü zaten ama Molde karşısında işin o kadar kolay olmayacağını gördü. Özellikle kendi sahasında inanılmaz bir fizik gücüne sahipler. Zeminin suni çim olması zaten e, Galatasaray'ın işine gelmeyen bir durumdu. Pas oyununu biraz zorlaştırmıştı. E, üstüne de rakibin kanat hücumlarını iyi kullanması, Galatasaray beklerinin arkasına sürekli sarkıp pozisyon bulmasıyla beraber işin rengi değişti. bir sıfır sonrası geri dönüş vardı ama maçın iki ikiye gelmesi, orada planların böyle bir arada gidip gelmesine neden oldu Galatasaray ama işte orada ortaya çıkan bir kalite farkı vardı. Icardi muhteşem bir gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde paylaşılan fotoğraf da Icardi oldu zaten o vuruş anı. Üstüne bir tane asist yaptı. Bir tane asistini de Mertens değerlendiremedi. Kalitesiyle Galatasaray ilk maçta deplasmanda kazandı. Artık yarın şöyle bir maç bekliyorum ben. Ee, burada Galatasaray sadece kazanmak değil. O taraftar zaten o doksan dakikadan çok doksan dakika sonrasında çalacak Şampiyonlar Ligi müziğini bekliyor. O müziğin çalacağı maçın bütün anında takıma destek olacaklar ve sezonun bir girizgahı olacak bence Şampiyonlar Ligi'ne. Şöyle dönelim, Galatasaray baskılı başlayacaktır ve her zaman iç sahada grup maçlarında nasıl oynayacaksa onun etkisini gösterecektir. Takımın kadrosunda pek bir değişiklik olmayacak. Yunus yerine Tete ile Barış arasında gidip geldi teknik heyet. Orada bir son dakikaya kadar bir belirsizlik var. Tam karar verilemedi ama sanki Tete yüzde elli bir önde gibi gözüküyor. E diğer tarafta tabii ki asıl isim Torreira'nın dönüşü var. İlk maçta cezası vardı. Bir maç ceza aldı. Bu hafta sahada olacak. Oliveira ile beraber geçen sezonki gibi ikili olarak sahada olurlar.
İzleyicilerimizin de bol bol yorumları var. Onları da okuyacağız tabii ki. E, ama aslında siz de bahsettiğiniz bu Şampiyonlar Ligi müziğini çalmasından Galatasaray gruplara kaldığında aslında her ne kadar kulüp açısından başarı anlamında, maliye kazanç anlamında çok önemli olsa da bir de transfer boyutu var elbette ki. Bazı transferler belki de Galatasaray'ın gruplara kalmasını bekliyor. Karar verme aşaması da çok önemli bir etken çünkü. İzleyicilerimizin sorduğu isimler var. Ee, ben onlara geçmek istiyorum çünkü gerçekten yayınımıza katılmış ve e, bolca yorum yaparak aktif bir şekilde bizi takip ediyorlar. Ee, özellikle hemen başlayalım bir yorumdan. Yavuz Futbol demiş ki Ndombele'de durum nedir?
Valla Ndombele'de e, biraz Tottenham'ın hevesini kırmak lazım. Onun için de bir Eylül falan lazım. Çünkü çok, böyle altmış milyon eurolarda bir bonservisle alınmış bir oyuncu. Geçen sene e, zaten Napoli'de de düzenli oynadı, forma giydi. Geri dönüşünde şimdi ufak bir sakatlığı var, oynamıyor ama e, orada Tottenham'ın gönderme isteği de var. Ama oyuncuyu ikna etmek, Ndombele'nin yanı sıra da Tottenham'a uygun bir maliyete ikna etmek asıl problem. Çünkü iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunuyor. Ama şunu açık konuşalım. Şampiyonlar Ligi'ne o grup otuz bir Ağustos'ta grup kuralları çekilecek. bir Eylül'de de Avrupa'da iş bitiyor transferde. O grup kurallarında Galatasaray'ın adının çıktığını gören, Galatasaray'ın çekilecek grup kurasına göre transferine karar vereceği birçok isim var. Ndombele'de e, geçtiğimiz gün konuşmuştuk. Bologna'dan Dominguez ve Tottenham'dan Ndombele bir hayli önde. Şimdi Verratti'yi de konuşuyoruz hep. Verratti'nin de adı geçiyor ama bir, Verratti çok yüksek maliyetli bir oyuncu. Yani Paris Saint-Germain'den yedi buçuk sekiz milyon eurolar net alan, yani vergiler düştükten sonra kazanan bir oyuncu. Galatasaray'ın bu seviyeye çıkması mümkün değil. Yani hem Verratti'nin son hali açısından hem de diğer planlama açısından bu seviyeye çıkmak mümkün değil. O yüzden de Suudi Arabistan'dan da cazip teklifler alıyor Verratti. Her gün okuyoruz zaten e, Fransız basından. İtalyanlar da yazıyor zaten. Sanki Verratti'de biraz dümen Suudi Arabistan'a doğru kırılmış gibi. Ama Dominguez Galatasaray'ın en öncelikli ismi. Çünkü tam bir e, dirençli sekiz numara olarak görülüyorlar. Bir de Ndombele var. O da hani B planı demeyeyim ama Dominguez'in hemen peşi sıra o geliyor.
İzleyicilerimize bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Özellikle Galatasaray'ın Avrupa maçı başlarken de e, Galatasaray yayınlarımıza desteğinizi bekliyoruz. E, bu arada hemen sonraki sorulara geçmeye çalışacağım. E, hemen mesela bir tane Yorumu alıyorum. Hatta birkaç kişi yazmış aynı ismi. E, Rambo on sekiz demiş ki Salih Özcan. Aslında Salih Özcan yerli bir oyuncu ve e, avantajlı bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. E, siz neler söylersiniz? Galatasaray'la alakalı zaten gündeme çıkan haberler de vardı ama detaylarını sizden rica edelim.
Salih Özcan ben yerli yabancı olarak değerlendirmeden çok beğendiğim, çok sevdiğim ve milli takımda da girdiğinde iş değiştiren ve düzenli oynamasını istediğim, beklediğim bir oyuncu. E, Dortmund'dan almak kolay değil. Oyuncu da pek sıcak değil şu evrede Türkiye'ye gelmeye ama hiç unutulmasın. Yani gurbetçilerin her zaman Türkiye'de aklı vardır, aklı hep burada kalır ve Galatasaray böyle bir durumda Dortmund'un kapısını çaldığında Salih için e, biraz işi ısıtabilir. Çok net bir görüşme yok. Çok böyle baskılı bir görüşme yok ama şunu da belirtelim. Listede var. Böyle bir durumda e, bir, iki, üç tercihler olmadığı zaman Salih Özcan için de bir nabız yoklanacak. Salih'in gelmesi şöyle bir artı olur size. Tamam, pas özelliğinde evet, e, onları zaten değerlendiririz ama Salih dirençli bir oyuncu. Alan kapatır. Bu e, o alan daraltmayı, orta sahadaki o Torreira, Torreira'nın yanındaki Oliveira'nın o kolay geçirgenliğini ortadan kaldırır. Torreira'yla daha böyle ikili bir atom karınca sistemi olur gibime geliyor.
Mesela Mert Oğuz Atan'ın e, size sorusu var. Demiş ki Suat Bey'e sorum olacak.
Hı hı.
Ramos gelirse Nelson, Ramos, Abdülkerim ile üçlü savunma oynayabilir mi Galatasaray demiş.
Hı hı.
üç altı bir şeklinde.
E, oynayabilir ama nerede oynar? Yani Şampiyonlar Ligi'nde herhalde bunu sormuyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde üçlü savunma çok imkansız gibi geliyor bana ama Süper Lig'de buna katılıyorum. Türkiye Kupası'nda katılıyorum. Yani şimdi düşünün, elinizde Ziyech var, Tete var, Mertens var, işte Oliveira var, Icardi var, Kerem var. Say say bitmiyor. Bu oyuncuları daha efektif kullanmak için zaman zaman o baskıyı yığdığınızda e, Ramos'u seviye günlerinden, zaman zaman Madrid'den biliyoruz. Sağ bek oynar. Onu sağ stoper yaparsın. Abdülkerim'i sol stoper yaparsın. Böyle bir üçlüyle evet bu oyunu yıkabilirsin. Hatta üç beş ikiyi çok net oynarsın. Angelino ileri gider, Boey ileri gider. Yani öyle de bir duruma dönebilir. Süper Lig için ve Türkiye Kupası için katılırım buna.
Peki. Hemen soruyu değiştiriyorum. Hepinizin sorusunu sormaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, Samet Andaç bir soru sormuş. İngiltere basını haber geçti. Arsenal'da Timber sakatlanmış. Nelson'a yirmi bir milyon euro teklif edecekmiş. Var mı doğruluğu diye sormuş.
Valla teklif edecekse bir doğruluğu yok. Çünkü hep böyle haberler çıkıyor. Henüz gelen bir şey yok. Ve şunu açıkça konuşalım. yirmi milyon eurolar seviyesinde bir teklif gelirse Galatasaray satmak istemese bile Nelsson gitmek istiyor. Yani oyuncunun da bir hani Arsenal'den teklif geldiğinde reddetme gibi bir durumu yok. Zaten kontratını uzatırken de bunu masaya koymuştu. E diğer tarafta Ramos da bir hayli yakın Galatasaray. Yani Şampiyonlar Ligi'nde Molde maçı sonrası açıklanma ihtimali bulunuyor. E, onun da hem maliyeti hem de diğer taraftan Ramos'u kulübede tutacak haliniz yok. E, Nelsson gibi formda bir oyuncuyu kulübeye atamazsınız. O yüzden de Ramos gelse de gelmese de Nelsson'a bir teklif gelirse bu seviyede evet Nelsson İngiltere'ye de İspanya'ya da gider.
Hemen Uğur Beytur'un sorusuna geçiyorum o halde. Erden Timur Talisca'yı istiyor mu sizce yoksa spekülasyondan ibaret mi diye sormuş. Ya aslında şöyle, e, bunun bir Beşiktaş cephesi de vardı, Galatasaray cephesi de vardı ama Erden Timur'un e, şu anlık al, şu anlık bir ilgimiz yok ya da bir masaya oturmuyoruz şeklinde cümlesi aslında e, tüm transfer dönemi boyunca konuşmamıza sebep oldu Talisca'yı ki kendi kulübünde yaşadığı durumlar da bunu destekler nitelikte oldu. E, izleyicilerimiz de bunu merak ediyor. Biz de size sormuş olalım. Yeni bir Talisca girişimi görebilecek miyiz Galatasaray'dan?
Şimdi Talisca'nın hem bonservisi yüksek hem yıllık ücreti yüksek. Yani kulübü on milyon eurodan aşağı bir bonservis istemiyor. E, oyuncu yıllık on milyon euro kazanıyor. Bunlar tamam, bu transfer döneminde biraz ortalık karıştı. Böyle milyon eurolar e, hani yüz bin yüz bin değil milyon milyon artıyor. Çok zor bir transfer. Bir de ayrıca ben şahsi fikrim Galatasaray'ın e, artık ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum Talisca. Yani bu kadar da abartmamak lazım. Orta sahayı biraz sertleştirmek lazım. Orta saha Şampiyonlar Ligi oynayacak bir takım bu kadar e, rahat ve hani gevşek bir orta sahaya sahip olursa o sıkıntı yaşar. Zaten iki hücum bekiyle oynamaya çalışıyorsunuz. O yüzden Talisca'yı e, oynattığınız zaman geriden daha da fedakarlık yapmanız gerekebilir. Ben çok makul bulmuyorum. Hem Tete hem Ziyech elinizde varken Kerem'i zaman zaman on numara gibi kullandığınızı hatırlatalım. E bir de Mertens'iniz var zaten. O yüzden çok çok lüks olur. Bence biraz e, abartı bir transfer Talisca. Ha, şu da var. Galatasaray kaynakları bu işte şu anda masada yokuz diyor. Onu da belirtelim. Yorum bir yana, haber bir yana, masada yok. Ama bir Eylül gecesi, iki Eylül sabahı, dört Eylül Şampiyonlar Ligi e, kura şey e, kadrolarının verilirken ne olacağını bilemeyiz. Çünkü geçmişte de aklımızda yok, masada değiliz denen bir sürü transfer son günlere doğru hareketlendi ve kadroya dahil oldu.
Bu arada bin izleyiciye çok yaklaştık. Yayınımızı beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Biz de sizin sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Muhammed Samet demiş ki Fofana.
Şimdi ben Fofana tipi, Salih Özcan tipi bir oyuncudan taraftarım. Daha fazla hücuma yönelik bir oyuncu alınmaması taraftarıyım. Ama bu işler maliyetli transferler. Fofana dirençli bir oyuncu. Orta sahada gerçekten seviye atlatır. Ama burada dört beş oyuncuyla aynı anda yapılan bir pazarlık, yani dört beş oyuncu ve dört beş kulüple aynı anda yapılan pazarlıklar var. Mesela bir e, Sofyan Feghouli ismi dolaşıyor. Hani geçtiğimiz günlerde de o çok konuşuldu.
Hı hı.
Son günlerde zorlayacaklar. Mesela onu da şöyle bir formülle işi çözmeye çalışıyorlar. Kiralık, e, kiralığı nasıl olacak derseniz kulübü bu sene oynatmayacak. Oyuncu gitmek istiyor. İyi bir bonservis bekliyor ama yok. Yani şu anda onu veren yok. Kulüple oyuncu arasında şöyle bir durum var İtalyanlara göre. Ee, biz senin kontratını bir senelik uzatalım ve bir sene kiralayalım. Yani son kiralığın bittiğinde seni satma imkanımız olsun diye böyle de bir görüşme var. Galatasaray'da biraz onu bekliyor. Ee, o zaman da Sofyan Amrabat için Galatasaray bayağı bir devreye girecek.
Peki, hemen zaten bazı izleyicilerimiz de Amrabat'ı sormuş. Onun üzerine gayet iyi oldu. Partey ismi çok geçiyor.
Hı hı, evet.
E, hatta bir izleyicimiz de sorusunu eklemiş.
Hı hı.
Ndombele mi yoksa Partey mi alınacak diye. Biz de aslında bu vesileyle Partey'i de biraz konuşmuş oluruz.
E, Partey'de ya oyuncu düzenli oynuyor zaten. Oradan düzenli oynayan bir oyuncuyu almak bir hayli zor. E, Galatasaray'ın bir on milyon euroluk bir teklifi oldu ama Arsenal hani çok düşük buldu ve hayır, hani bu şeye benziyor. E, Fred için dört beş milyon euroluk bonuslarla bir teklif yapmıştı Galatasaray Manchester United'a. E, o sadece böyle bir nabız yoklamak, acaba tutar mı diye, ondan sonra da Manchester asla bu parayı vermeyiz demişti. Aynı şey Partey için de yapıldı. Bir on milyon euro seviyesinde ama İngiliz kulübü yani on beş milyon artıları planlıyor. O yüzden şu hafta bu paralara olacak bir transfer gibi gözükmüyor Partey.
Peki. Ee, Ali Faruk Aslantekin demiş ki Sergio Oliveira Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir topçu mu?
Hı hı.
Ee, aslında bu zaman zaman tartışılıyor. Oliveira takımdan ayrılmalı mı yoksa devam mı etmeli diye. Biz de size sormuş olalım. Sergio Oliveira Şampiyonlar Ligi seviyesi bir topçu mu?
Oliveira gerçekten benim çok beğendiğim, teknik olarak özellikle sahanın sol bölümüne oyunu yığdığında, yığdığınızda inanılmaz pas kalitesiyle hücum oyuncularını daha rahat pozisyona sokan, top saklayan bir oyuncu.
E, ama bir, yaşı artık artıyor. İki, bu kadar hücumcu bir kadro. Bak geçen sene kaldırdı Galatasaray bunu. Çünkü Rashica bir tarafta daha çok beke yardım ederdi. E, Kerem zaten öyle. Mertens daha iyi bir dönemindeydi yaş olarak da ve daha farklı bir kadro yapısı vardı. Ama bu sene e, Ziyech'le, Tete'yle, Zaha'yla bu kadar savunmaya yardım eden bir takım beklemiyorum ben. Aynı şekilde Angelino'yla da Boey'i de düşünürseniz, o yüzden bence burada Oliveira biraz sırıtıyor artık. Ha, Oliveira'yı e, yedeklersiniz, başka oyuncu alırsınız. Yani onun yerine Oliveira'yı biraz daha önde, biraz daha Türkiye'de maç koparmalık, misal Mertens gider Oliveira kalır. Tamam, bir planlama yapılmıştır. Ona göre değerlendiririm ama Oliveira'dan orta sahada dinamizm, direnç bekliyorsak Galatasaray'ın da büyük sorunlar e, baş gösterir.
Peki. Ee, İskender Seferli isimli izleyicimiz demiş ki Ramos'tan başka stoper alınabilir mi? Aslında bunu iki senaryo şeklinde düşünebiliriz.
Hı hı.
Ramos gelirse yine de bir stoper takviyesi olur mu? Ya da Ramos'un olmadığı bir senaryoda nasıl bir stoper takviyesi izleriz? Hatta Doğan Gürbüz de demiş ki, e, yok onu o mu demiş? Başka birisi de demiş olabilir. E, Ozan Kabak ismini sormuş o da.
Ya Ozan Kabak gibi bir oyuncuyu alırsanız oynatmanız gerekiyor.
Hı.
Yani şöyle bir planda benim kafama yatar Ozan Kabak. Ramos olmadı. Nelson gidiyor. O parayla e, Ozan Kabak'a yatırır mısın? O zaman düşünürüm ama yani böyle on on beşler değil tabii. Çok daha düşük bir bedele. Çünkü Ozan Kabak'ın da e, çok fazla Nelson'la aynı tip olmadığını, Nelson'un ondan daha iyi olduğunu düşünüyorum ve Abdülkerim'in de be, tamam beraber çok iyi bir ikili oldular ama bayağı bir açığını kapatıyor. Abdülkerim Ozan Kabak'ın açığını bu kadar kapatabilir mi? O benim için soru işareti olur. E, Ramos geldiğinde zaten Galatasaray'ın iki tane çok iyi bence yedek stoperi var. Yani biri Emin, biri de Kaan Ayhan.
Hı hı.
O yüzden yani e, Ramos gelmesi, Nelson gitmesi haline ben başka birine ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada arkadaşlar rica ediyorum, e, bir mesajı üst üste çok fazla kere yazmayın. E, ben böyle olduğunda hiçbir mesajı okuyamıyorum. Eğer mesajınızın okunmasını istiyorsanız bir kere yazın. Ben zaten ilerliyorum. E, sizden de bu şekilde bir ricam olmuş olsun. Hatta Ekrem Kazmaz, e, beş yüz kez yazmış. Bari onunkini cevaplayalım. E, Galatasaray'da en yakın orta saha ismi kim demiş. Aslında total olarak bir soru sormuş o da.
Total olarak söyleyeyim. Dominguez'i Galatasaray çok istiyor. Gravenberch'i çok istiyor.
Hı hı.
Bu ikili için görüşüyorlar ama kulüpleri şu anda büyük sorun. Ee, yani Molde maçı sonra Şampiyonlar Ligi kura çekimi sonrası çok yoğun bir üç dört gün bizi bekliyor.
Hı, peki.
Hemen, e, başka sorulara bakıyorum. Verratti ismini tekrar sormuşlar gelme ihtimali var mı diye ama e, biz onu...
Yani zor görüyorum onu, tekrar söyleyeyim. Suudi Arabistan'a bir hayli yaklaştı. Çünkü yedi sekiz milyon euro bandında net bir geliri var. E, Galatasaray'da orta saha oyuncusuna şu anda bunu vermez. E, o yüzden de zor görüyorum şimdilik.
Ata Olgun demiş ki Torreira'nın yanına sol beke yardımcı olacak. Ayağına hakim defansif orta saha lazım.
Hı hı.
Siz ne?
Evet, a-, aynı fikirdeyim. Ben bundan sonra hiç belki yani hiç hücum yapmasa bile sadece koşacak, Torreira'ya can yoldaşı olacak bir orta saha alınması taraftarıyım.
Gravenberch ismini konuşmuyoruz. Ee, ona da sormuş bir izleyicimiz.
Ya biraz önce, e,
United'a gidecek diyorlar yazmış İzzet Çoban.
biraz önce adını geçirdik. Yani, e, Bayern Münih'ten onu almak kolay değil. Ancak kiralık olarak alabilirsiniz. E, orada da, e, sizin de dediğiniz gibi United'la ismi geçiyor. Bugün de Daily Mail'de vardı. E, o yüzden de yani öyle çok kolay bir transfer değil ama hani geçen sezonki başarılara, ne bileyim Zaniolo'nun bir anda çekilip alınmasını da düşünürsek bir Eylül'e kadar bitmediği zaman transfer, o zaman Galatasaray eli güçlenecek. Hem kasasında para var, cebinde buraya ayıracağı bir, güzel bir bütçe var. E hem de getirdiğin her oyuncuyu kıymetlendirip, değerlendirip hem fizik hem de mental olarak yükselten bir Galatasaray var şu anda Avrupa piyasasında. Zaniolo ortada. E, Mertens bu yaştan sonra ortada. E, diğer tarafta Icardi zaten, e, yani tarihi bir performans sergiliyor.
Hı hı.
O yüzden oyuncuların ve menajerlerin de aklı, e, Galatasaray'a böyle daha yatkın duruyor.
Peki. Zeki Çelik iddiaları doğru mu diye sormuş Emre Coşkuner.
Hı hı. Evet doğru, ee, ama şu da unutulmasın, Roma'dan öyle oyuncu kolay almak, ya kolay alamazsınız. Bir de iyi de bir bonservis verdiler. Ee, o zor bir transfer görüyorum. Evet, bir temas var, bir nabız yoklama var ama gerçekten iyi bir bonservis isterler. O da kolay gözükmüyor.
Bir izleyicimiz Mitchell'le alakalı bence gitmemeli tarzında bir yorum yapmış ama biz onu aslında takımdan kimler gidecek, gitmeye daha yakın şeklinde size sormuş olalım.
Hı hı. Mitso, e, yani yabancı sınırı olmasa gitmez. O yüzden gönderiliyor. Yoksa üç milyon euroluk bir bonservis maliyetiyle geldi. Çok iyi bir yedek. Geçen sene Adana Demir maçı. E, bu sezon son maç zaten oyuncunun hep oyunun içinde kaldığını bize gösteriyor. Ama yabancı sınırı nedeniyle gidecektir muhtemelen. E, diğer tarafta Dubois artık yedek ve hani biraz önceki Zeki sorusuyla da birleştirelim. Hani yerli e, olarak anca bir takviye yapılırsa yapılır. Dubois'un da gitme ihtimali var. Diğer tarafta da hep Mertens ve Sergio Oliveira için e, takım bekleniyor. Suudi Arabistan iddiaları ortaya atılıyor ama şu ana kadar Galatasaray'ın kapısını çalan bir teklif yok. Mertens'te bir bonservis istenmeyebilir belki ama Oliveira'ya ödenen bir bedel var. Bonservis olarak bir teklif gelirse bu e, karşılığı istenecektir.
Peki. Serhat Gökmen demiş ki Zaha, Ziyech ne zaman hazır olacak?
Hı hı.
Fenerbahçe transfer yapar yapmaz ilk on birde oynatıyor. Sadece bizim oyuncular mı hazır değil anlamadım demiş.
Şimdi burada Fenerbahçe'nin de hakkını biraz teslim edelim. Hep hazır ve oynamış oyuncuları aldılar. Deneyimli oyuncuları daha çok aldılar. Ve Galatasaray tarafında Zaha'nın ufak bir sakatlığı vardı zaten. Bu bilinen bir durumdu. E diğer tarafta da Ziyech zaten geç geldi. Bir uyum süreci söz konusu. E, Eylül'ün ortasında bir milli maçlar için verilecek ara var. Bu süre zarfında zaten Icardi'yi de unutmayalım. Geçen sene Icardi de sonradan gelip açıldı. E, Zaha'yı geçen hafta bir oynatmaya çalıştılar. Tekrar bir sakatlığını yükseltti. O yüzden bir sorun yaşamadan, herkesin sağlığı saati bozulmadan Eylül ortasındaki o milli aradan sonra ben her ikisinin de sahada olacağını düşünüyorum. E, Tete oynamaya başladı. Süre alıyor. E, bunlar maalesef sadece Türk takımlarının değil. Evet, biz daha çok Türk takımları olarak bu sorunu yaşıyoruz ama e, Avrupa'nın genelinde de var. Transfer süresinin bitmeden e, ligler başladığı için bunları yaşıyoruz.
Peki. Uğur Bey Tur demiş ki Ramos yarın maçı izlemeye gelir mi? Aslında böyle iddialar dolaşıyordu. İşte acaba izlemeye gelir mi, taraftarın arasından çıkar mı şeklinde. Biz de size sormuş olalım, böyle bir şey olur mu?
Ya olmaz herhalde ama Ziyech transferi öyle bir açıklandı ki hani tribünde adam tezahürat yapıyor ve oradaki taraftarlar bile anlamıyor ama e, hayır, ne öyle bir bilgimiz var ne öyle bir haberimiz var.
Evet.
Ramos'un gelmesi söz konusu değil ama Molde maçı sonrası hani salı gecesi biter, çarşamba günü bir transfer açıklanırsa e, o zaman şaşırmamıştı.
Bakanbu'yla alakalı yorumlar gelmiş. İşte Galatasaray aldığına pişman mıdır vesaire diye birkaç kişiden gördüm.
Hı hı.
Biz de Bakanbu'yla alakalı yorumlarınızı isterseniz, e, rica edelim sizden.
Bakan bu, ben daha hazır bekliyordum. Daha katkılı bekliyordum. Olmadı. Allah'tan Galatasaray'ın Icardi hazır bir şekilde geldi ve hemen e, devreye girdi. Yoksa Icardi'nin gerisinde bir Bakan bu şu anda e, bende kuşku yaratıyor. Bunun için biraz zaman lazım ama Seferovic unutulmasın. Baktınız tutmuyor, Galatasaray anında gönderir. Çok çok yüksek bir maliyeti yok. Gözünün yaşına bakmaz.
Peki.
Mert Oğuz Atay yeniden kendisi. Suat Bey sekiz numara adaylarından hangisinin özellikleri bakımından Fred'e yakın görüyor? Fred'i Galatasaray almış olsaydı sekiz numara transferini Galatasaray kapatır mıydı?
E, bence kapatırdı tabii. Zaten ama şunu unutmayalım. Fred Galatasaray'ın teklif yaptığı bir oyuncu, masaya oturduğu bir oyuncu ama düşük bir bedelle bunu yaptığı bir oyuncu. Yani dört beş milyon euro bandında e, iş yapmak, e, teklifi yapmak Galatasaray'ın bir transfer hamlesiydi. E, ne Manchester kabul etti ne de Galatasaray fiyat arttırdı. Orada masadan çekildiler. Ben e, yani Fred daha hücumcu bir oyuncu. Ben burada tekrar söylüyorum. Dominguez'i çok beğeniyorum. Hem pasör hem fit hem de dirençli sert bir oyuncu. Öyle biraz bana sanki böyle Lemina'yı hatırlatıyor. Hani e, izleyenler e, tekrar bir kafalarında gezdirsin. Lemina'nın performansı gibi o iyi döneminde alıştıktan sonraki Lemina gerçekten katkı vermişti. Sanki o tip bir oyuncu andırıyor bana Dominguez.
Peki. Bir izleyicimiz demiş ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılmazsa ne olacak transfer süreci?
Yani burada hani en kötü soruyu sordunuz yani Galatasaray açısından. Şöyle e, yirmi beş milyon euro net katsayıdan artmasa bile yirmi beş milyon euroluk kazanırsa Galatasaray yarın e, kasasına para girecek. Galibiyet, beraberlik hepsini dışarıda çıkararak. Katılım payı ve reklam pastası. Şimdi bu yirmi beş milyon euro belki Manchester'da, belki City'de, belki Arsenal'de bir şey değiştirmez Real Madrid'de ama Türkiye'de çok şey değiştirir. Bizim tipimizdeki ülkeler için çok şey değiştirir ve yirmi beş milyon euro bonservis vermeden aldığınız Icardi dışında bir de Kerem Demirbay'a düşük bir bedel verildi yani üç buçuk falan. Onun dışında aldığınız herkes bedelsiz. Galatasaray'ı yeni sezonlarda da bu transfer e, silsilesini devam ettirmeye iter. Ama aksi bir durum, bir şok yenilgi gerçekten problem yaratır ama herhalde hepimiz de gördük, öyle bir ortamda sezmiyoruz. Tabii futbol bu, diyecek bir şey yok.
Peki yavaştan yayının sonlarına doğru gelirken e, son soruları da okumaya çalışıyorum. Emre demiş ki Galatasaray Rodri haberleri var. Doğru mu Suat Bey demiş.
Yok, hiç duymadım. Sanmıyorum.
İlk kez burada duyduk.
Bir, aynen hiç öyle bir şey yok.
<laughs> E, hemen bakalım. Habib Diarra demiş Berko bin dokuz yüz beş isimli izleyicimiz.
Yani şu anda çok da bir Wonderkid falan aranmıyor. sekiz numara ve stopere de Ramos üstünde yoğunlaşılıyor. Ha, bunu tekrarlayalım. Zaniolo tipinde bir şey olduğu zaman onu alacak maddi güç var.
Hı hı.
Gerekirse de elinizden yabancı limitine takılmamak için düşük maliyetli oyuncuları gönderecek, gönderecek de bir durumunuz elbette ki var.
Ömer Turan'ın bir sorusu var, artık yayını kapatmadan onu da okuyayım. Berkan'ın Serie A'ya gitmesi konuşuluyor. Sizce gitmeli mi demiş.
Hı hı. Şimdi Galatasaray orada çok fazla bir havuzu vardı. Emre Kılınç vardı, Taylan vardı, Berkan vardı. Güçlüydü yerli limitinde ama şu anda değil bence. Kerem Demirbay da var ama yerli sayısının azalması anlamında Galatasaray adına kötü bir durum olur Berkan'ın gitmesi. Ki tamam hep eleştiriyoruz ediyoruz da forma verdiğinizde de biliyorsunuz ki tamam belki bir yetenek sıkıntısı söz konusu olabilir, skorerlik, ama sahada elinden geleni yaptığından, çabasından, koşmasından kimsenin şüphesi yok. Böyle bir oyuncu. Serie A ile ilgili bayağı görüşüyorlar ama e, ben takım matematiği açısından, kadro mühendisliği açısından kalması taraftarıyım.
Bu arada ben Ferro gidecekleri bir sormadın demiş ama e, ben aslında gidecekleri sormuştum.
Hı hı.
Belki kaçmış olabilir. Son özet olarak böyle ufak gitmesi muhtemel oyuncuların üzerinden geçersek çok memnun oluruz.
Tamam, son sayalım. Dubois, e, Mertens, Sergio Oliveira, Vieira, diğeri
Mitchell.
Mitso. Bu dörtlüden ikisi gider. Dubois ile Mitso ilk iki aday muhtemelen gidecekler. Diğer ikilinin e, iyi bir teklif gelmesi, yani oyuncuları ikna etmesi halinde giderler. Yoksa ikisi de Galatasaray'da mutlu ve ikisi de tamam inişler çıkışlar olsa da her seferinde katkı veren oyuncular.
Peki o zaman ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de aynı şekilde çok teşekkür ederiz. Onlara ufak bir hatırlatma yapalım. Yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Böylelikle hem daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmış oluruz hem de canlı yayınlarımızı daha sık yaparız. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Yarın maç günü, yarın da canlı yayınlarımız devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayın.